Merhaba, Güler Gür'le İşte Hayat'a hoş geldiniz. Bugün sizlere adı küçük, primi küçük ama faydası büyük bir poliçeden bahsetmek istiyorum. İhtiyari Mali Sorumluluk Poliçesi. Kısa adıyla ve halk tarafında bilinen adıyla İ M M. İ M M'yi genellikle kasko poliçelerimizin içerisinde ek teminat olarak almaktayız. Ama bu poliçe trafik poliçelerinin yanında ek bir poliçe olarak da düzenlenebilmektedir. Sigorta şirketlerinin hepsinde hemen hemen tamamı düzenlemektedir ve ayrı düzenlendiğinde de zorunlu kara taşıtları ihtiyari mali sorumluluk poliçesi olarak anılmaktadır. İhtiyari ne demek? İhtiyari bizim sektörde kullandığımız anlamıyla isteğe bağlı ek teminat olarak geçmektedir. Buradan da anlayacağınız üzere biz bu poliçeleri isteğe bağlı olarak düzenlemekteyiz. Bunlar zorunlu değildir. Şimdi bunun faydalarından bahsedeceğim. Başta da söylediğim üzere faydası çok olan bir poliçe. Bunu kasko poliçeniz içerisinde ek teminat olarak aldığınızda yüksek limitlerle de alabilirsiniz. Trafik poliçenizin yanında ayrıca düzenletebilirsiniz. Zaten sonraki videolarımda trafik poliçenize ek olarak hangi isimlerle nasıl alabileceğinizi ayrıntılı olarak anlatacağım. İsminden de anlaşılacağı üzere tamamen sigortalının kendi isteği üzerine kendi belirlediği teminatlarla düzenlenmektedir. Araç sürücüsünün üçüncü kişilere verdiği maddi, manevi ve bedensel zararlarda kasko poliçenizde ek teminat olarak bulunup oradaki limitler ve trafik poliçenizdeki limitler kullanılıp onlar yeterli gelmezse üstüne kalan kısmı ödeyen poliçedir. Umuyorum bunu anlamışsınızdır. Kasko poliçenizdeki limitler gene sizin isteğinizle belirleniyor ama trafik poliçenizde sabit yıllık bir limit var. Onu zaten siz belirleyemezsiniz. Onlar yeterli olmadığı takdirde devreye girip aradaki hasarı ödeyen poliçedir. Bu poliçe tamamen Türkiye il sınırları içerisinde geçmektedir. Buna ek olarak manevi tazminatları da ilave edebilirsiniz. Bunlar önemli ayrıntılar poliçe düzenlenirken. Bu poliçenin satın alınması durumunda üçüncü kişilere zarar verdiniz, trafik ve kaskodaki limitler yeterli değil ve elinizde bir ihtiyari mali sorumluluk poliçeniz var. Bu devreye girdi. Bu durumda siz olayların muhatabı olmaktan çıkıyorsunuz. Olayların tüm muhatabı sigorta şirketiniz oluyor.
Bu hukuka yansımış bir durum olsa da tamamen karşı taraf sigorta şirketinizle muhatap olup sizi son derece sıkıntılı ve stresli bir süreçten kurtarmış oluyor. Bence en önemli faydası bu e, manevi sıkıntıya düşmemekten geçiyor. Böyle de bir fayda sağlamaktadır. Özellikle son günlerde döviz artışlarından dolayı araçların onarım ve yedek parçaları son derece maliyetli bir duruma geldi. Sizin de bildiğiniz üzere pek çoğumuzun aracı var ve olaya çok vakıfız. Dolayısıyla ufak bir hasar yaşamış olsak da özellikle zincirleme kazalardan zaten hiç bahsetmiyorum. Tekil bir kaza yaşamış olsanız da onarım masrafları çok yüksek. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir yılında trafik poliçenizdeki maddi hasarların ödenme miktarı seksen altı bin T L idi. Bugün orta ölçekli, orta segmentteki bir arabayla kaza yaşadığınız anda kusurlu olmanız halinde yeterli olabilir ama lüks bir arabaya çarptığınızda ya da kazanın içerisinde ölüm ve yaralanma varsa bu rakamın yetmeyeceği çok aşikardır. Kasko poliçelerinde ihtiyari mali sorumluluk teminatı başlangıçta da söylediğim gibi sizlerin isteğiyle tespit edildiğinden düşük olduğu durumlarda ki genellikle son dönemde bu rakamlar oldukça düşük, araç değerleri de yüksek olduğundan yeterli gelmemektedir. Lüks bir arabaya çarptığınız zaman bu limitler yeterli olmadığında önceki videolarımda da söylediğim üzere hasar tutarı ne olursa olsun poliçeleriniz karşılamasa bile sizler bunu ödemekle mükellefsiniz. Açılacak dava sonucunda karşı taraf hasar tazmininin tamamını sizden tahsil edebilmektedir. Bu da en önemli faydalarından bir tanesidir. Özellikle ucuz kasko poliçe arayışına girdiğimizde dijital ortamlarda satın aldığımız kasko poliçelerinde ihtiyari mali sorumluluk limiti çok düşük tutulmaktadır. Yani bu yok denecek kadar düşüktür. Dolayısıyla kaza yaptınız, kaskonuz var. Oradaki ihtiyari mali sorumluluk teminatınıza çok güvenmeyin derim. Şu sebeple güvenmeyin derim. Çünkü rakamın, kasko poliçenizin ucuz çıkabilmesi için kesilmiş ya da düşük verilmiş limitlerin, teminatların başında gelmektedir. Bunu kaza yaptığınız zaman anlayacaksınız. Ama kazadan sonra sebebini sormak için aradığınızda günah keçisi mesai saatleri dışında olabilir. O sebeple her zaman bunu dijital ortamda değil, teminatların ne manaya geldiği ve size hangi avantajları sağladığını bilerek buna göre ucuz ya da pahalı olmasını ayrıca değerlendirerek poliçe kestirmenizde ya da ekstra bir poliçe almanızda fayda var. Lütfen buna dikkat ediniz. Anlattıklarımdan da yola çıkarak her zaman ucuz olanın doğru olduğu isabetli bir alışveriş ya da ticaret anlamı gelmeyeceğinden Lütfen bunu dijital ortamda değil de acentelerinizle konuşarak teminatların içeriklerini öğrenerek belirlemenizde fayda var. Çünkü kaza geliyorum demez. Geldiği anda da o arada ödeyeceğiniz ufak bir meblağ sizin hayatınızı kurtarabilir. Bu bana neden anlatılmadı diye sormak istediğinizde günah keçisi mesai saatleri dışında olduğundan size cevap veremeyebilir. Bunu da aklınızın bir köşesine lütfen yazınız. Trafikte kendinizi rahat ve güvende hissetmek için her zaman sizin dikkatli olmanız yeterli olmayabilir. Dönem dönem başkalarının hataları yüzünden de kazalar yaşamaktayız ve kazaların içerisinde kendinizi bulmaktasınız. Kaza geliyorum demez. Bu yüzden zorunlu trafik sigortanızı yaptırırken tabii ki bir şey yapamazsınız. Oradaki limit bellidir ama yanında ihtiyari mali sorumluluk poliçesi yaptırmanızda fayda var. Şayet bunu da yaptıramıyorsanız kasko poliçeniz içerisinde aldığınız ek teminatın mutlaka limitini yükseltin. Bu tahmin ettiğiniz şekilde yüksek değil, son derece ufak meblağdır. Sizi mali yükten kurtaracaktır. Değeri ölümlü ya da değeri yüksek bir arabaya çarptığınızda anlaşılan, başlangıçta da söylediğim gibi adı ve primi küçük, faydası büyük olan ihtiyari mali sorumluluk yani İ M M poliçesiyle tanışmakta lütfen geç kalmayın. Bu tarz bilgileri almak için de lütfen Güler Gür'le İşte Hayat YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.